Arkadaşlar selamlar. Bugün Dominar sahiplerinin kaçırmaması gereken bir videoyu paylaşacağım sizlerle. Yani bu, bunu gerçekten kaçırmayın çünkü başınıza ciddi masraflar açılabilir motorunuz yüzünden. Bunu kaçırmadan izleyin. Şimdi bu Dominarların artık bence kronik diyebiliriz buna. Kronik bir e, katalizör arızası var. Problemi var. Abi dur ben gideyim. Şimdi bu Dominarların katalizörleri böyle egzoz borusunun içinde iki üç parça yerden oluşan iki üç parça böyle bölüm bölüm yerlerden oluşan bir yer, bir şey. Bu da Dominarlarda zamanla dağılıyor arkadaşlar. Yani bunun kesin bir kilometresi yok aslında. Çünkü ben bunu bu arada rastgele öğrendim. Nasıl öğrendim? Motorumu bakıma götürmüştüm. Sağ olsun ustam iyi bir ustadır. Yani işçiliği vesaire iyidir. Temiz niyetli de, hani iyi niyetli de bir insan. Motorun böyle her tarafını, tüm detaylarını kontrol eder yani. Egzozun içine kamera soktu. Oksijen sensörünü söküp. Orada bir de baktık ki o kameradan içindeki şey dağılmış katalizör. Parça parça olmuş böyle. Biz onu rastgele öğrendik. Ondan sonra işte biz hani kilometreye falan bağlıyorduk bu işi. Hani motorun kilometresi çünkü benim az değil. on dokuz yirmi bin falan da o sıra. Hani yirmi bin bakımını yaptırmaya götürmüştüm. Kilometreye bağladık ama e, ondan sonra birkaç Dominar daha geldi. Aynı gün içinde, yani benim motorum bakımdayken. Bir baktık ki onlarda da var ama onların e, kilometresi kimisinin beş bindeydi, kimisinin on beş bindeydi. Hatta içlerinde bir tane Dominar dört yüz de vardı. Baktık ki aslında bunun kilometreyle çok alakası yokmuş. Bu Dominarlarda olan bir şeymiş. Tabii kullanım şekline göre de değişebilecek bir durum. Ama belli bir kilometreye bağlı bir şey değil, onu söyleyeyim. Hani birazcık şans işi gibi de görünüyor açıkçası. İşte ben de duyunca şok oldum. Hani nasıl olur, daha motor yeni sayılır abi, tamam hani yirmi bin kilometre az değil ama çok da değil yani. Ben işte büyük şaşkınlıkla böyle hani ben o gün motorumu bakımdan alıp böyle rahat rahat güzel güzel gideceğimi düşünüyordum. Ustam dedi ki senin motorunun katalizörü dağılmış kardeşim. E ne yapacağız abi? Kardeş sen motoru bu şekilde binmemelisin dedi. Dünyam başıma yıkıldı.
Aman tanrım.
yirmi bin bakımında biliyorsunuz ağır bakım, her şey değişiyor motorun falan. Dedim ki motorun her şeyi değişecek, tertemiz olacak. Buradan bir kapatırım otobanda, bir hız denemesi yaparım falan filan ama öyle olmadı. Neyse abi, bu parça şöyle, ustamın dediğine göre abi bu parça çok pahalı bir parçaymış. Eğer ki garantiniz yoksa maliyetleri yetmiş bin liraları bulabiliyormuş.
Yok amına.
Eğer ki bu katalizörün içini boşalttırmak isterseniz onun maliyeti de beş altı bin lira falan oluyormuş. Sanırım katalizörün tamiri de var ama çok Zor bir işlem olduğu için onun da fiyatlandırması pahalı oluyormuş. Neyse abi, benim de şansa garantim vardı. Bu işi garantiden halledebildik. Ama garantimin bitmesine de iki ay falan vardı bu arada. Şansa garantiden bu olayları hallettik. Şimdi bunu anlamanın açıkçası bir yolu da yok. Yani katalizörüm dağıldı mı dağılmadı mı, işte motoru dinleyerek falan zor yani. Ustası falan olacaksın ki belki anlayasın. Anlayamamıştım ben, motorda hiçbir şey yok zannediyorum ama dediğim gibi yani kilometre fark etmeksizin bu motorların, dominarların başına gelebilen bir şeymiş arkadaşlar. Peki ya ne oldu? Ben o gün bakımı yaptırdıktan sonra abi Ben o gün bakımı yaptırdıktan sonra ustam bana dedi ki bu parçanın gelmesi yaklaşık bir haftayı bulur. Garantiden değişecek yani dedi parçan. Kesin değişir. Ne yapayım abi dedim. O süreçte dedi ki motorunu buradan çok yavaş yavaş, çok sıkıştırmadan, kompresör bindirmeden evine kadar götür kardeşim. Kapat bu motoru bir yere, binme. Öyle dedi. Ya motorun bütün ağır bakımları yapılmış. Hazır gibi her şey ama binemiyorsun motor. O da çok kötü bir şey. Neyse abi, ben ustamı dinledim. Ondan sonra bir hafta sonra falan usta aradı beni. Dedi ki kardeş senin katalizörün geldi. Gel değiştirelim. Yine motoru bindim abi. Yavaş yavaş, çok sıkıştırmadan, çok kompresöre bindirmeden gittim ustanın yanına kadar. Abi başladı usta katalizörü sökmeye. Eskisini aldı tabi, onu garantiye yolluyor. Eskisini aldı. Yenisini motora taktı. Ondan sonra dedi ki kardeşim motoru, ama bu şekilde yol verilmez ki, kaza yaptıracağım bize. Nerede kalmıştık? Heh, motorun katalizörünü değiştirdik. Bundan sonrası için şöyle yapacaksın kardeşim. Bu motoru yine bir en az böyle bir hani rodaj gibi çok sıkıştırmadan kullanacaksın. Tamam abi dedim, motorum için yaparım bunu yani dedim. İyi olsun da motor, hani başına bir iş gelmesin. Motorum için bunu yaparım dedim. Yaptım da abi katalizör değiştikten sonra ne oldu diye şimdi merak edeceksiniz. Ya katalizör değiştikten sonra motorun performansında güzel bir iyileşme oldu. Katalizörün dağılması, o içeride hani paramparça olması meğerse motorun performansını kısan bir şeymiş. Ben bunu bilmiyordum. Katalizör değişti ya abi, motorun performansı oldukça güzel arttı böyle. Sanki daha önceden motorun gazına bastığımda gitmek istemiyormuş gibiydi. Şimdilerde o değişti. Bayağı bir motor hani ben giderim diyor. Onun dışında katalizör değiştikten sonra abi bir de motorun sesi biraz daha toklaştı. Böyle şey oldu yani, böyle alt devirlerde çok güzel tok bir sesi var. Yani sürekli alt devirlerde gidesim geliyor. Hani böyle bir değişim oldu motorda. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı bu durumun farkında olun ki başınıza böyle bir şey geldi mi şaşırmayın. Eğer ki garantiniz varsa mutlaka bir motorunuza baktırın derim. Yani bu hani o kamerayı takan birini bulursanız, kamerayı takıp bakan birini bulursanız mutlaka baktırın abi. Ya sıcakta da ışıklar hiç iyi olmuyor. Diyeceğim o ki bu katalizör konusunu hiç yabana atmayın. Mutlaka bir kontrol ettirin. Hani ne olacağı hiç belli olmaz. Çünkü o katalizörden Ee, kopan parçalar motorun içine de kaçabilir. Çünkü direkt egzoz borusu biliyorsunuz hani motorun motoruna bağlı. Hani kompresöre bindiği zaman motor havaya geri çekiyor ve o içeri kaçabilir. Yani bu katalizör konusunda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Yorumlarda başınıza böyle bir şey geldiyse tartışabiliriz. Ee, sorularınızı cevaplıyor olacağım ben genellikle. Kardeşim gölgeye gelsene, niye güneşte kaldın? Oğlum ışık. Işık. Işık yanıyordu. Siz onlar gibi olmayın, tamam mı? Kurallara uyun dostlarım. Çok sıcak, çok. Çok. Yani çok. Ama yani İzmir'de çok sıcak abi ya. Dayanılmaz bir sıcak ya. Motorun üstünde şu an gidiyorum ya, giderken terliyorum. Asfaltın sıcağı kollarımı, ayaklarımı terletiyor. Hatta size şimdi hani sıcağın ve güneşin ne kadar yakıcı olduğunu göstermek için şöyle bir şey yapacağım. Çok kısa elimi çekiyorum şöyle. Arkadaşlar bakın. Benim ten rengim şuradaki beyazdı. <laughs> Güneşten yana yana bu hale geldim. Yani karardım. O derece bir sıcak var. O yüzden lütfen hani mazur görün beni ya. Demeyin motora cıbıldak bir şekilde binmişsin diye. Bir de yerler de çok kaygan abi. Çok tehlikeli bir iş yapıyorum aslında da. Ah şu an altımda bir M T yedi olacaktı var ya, bu şehri komple yan yan gezmeyen var ya en adidir ya.